Merhaba çok değerli arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ederim hepiniz de iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Arkadaşlar bugün size göstermek istediğim çok güzel bir sukulentim var. Latince ismini bilmiyorum. Bakın şöyle çok güzel mini mini çiçekleri açıyor çıtır pıtır. Ama çok büyük bir sorunumuz var sevgili arkadaşlar. Ben bu çiçeği ne zaman almıştım? Bir hafta kadar oldu sevgili arkadaşlar. Bakın size ne göstereceğim. Bakın şu oluşan beyazlıklar. Yani yakınlaştırmaya çalışıyorum ama bulanık kalıyor. Şöyle birazcık düzeltmeye çalışıyorum. Tam bu. Bakın unlu bit arkadaşlar. Şimdi unlu bitleri büyük yapraklılarda yıkayabiliriz. Saksısını değiştirebiliriz. Toprağını değiştirebiliriz. Yaprakları silebiliriz. E, limonla, kolonyayla kurtulma ümidimiz oluyor. Ama böyle küçük çiçeklerde kesinlikle ve kesinlikle öyle bir ihtimalimiz yok. Silsek dahi hepsini birden silemeyiz. Bir de bu zaten çok nazik, narin bir çiçek olduğundan dolayı bakın şöyle iyice yakından gösteriyorum. Bunların hepsi unlu bit. Ee, solarlar. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim ben size. Çiçeğimiz çok çok güzel. Yavaş yavaş nedense böyle birazcık durgunlaştığını fark ettim çiçeğin. O nedenle bir bakayım dedim. E, çiçeği yakından baktığımda unlu bit olduğunu gördüm. Ve buna müdahale etmemiz için neler yapmamız gerektiğini anlatacağım sevgili arkadaşlar. Unlu bit denilen pis hayvan çok iğrenç bir şey ya. Kurtulmak çok zor oluyor. Bilinçli davranmak lazım. Şimdi bütün çiçeklerimi bakın şöyle menekşelerimi falan da aşağıya indirdim. Onlara da e, olup olmadığını bilmiyorum. Baktım bir şey göremedim ama bu öyle mikrop bir şey ki sevgili arkadaşlar, geliyor çiçeğin dibine yumurtluyor, gözükmeyecek yerlere yumurtluyor ve siz farkına bile varmadan bakıyorsunuz ki bütün dallarında unlu bit var. O nedenle bu riski almayalım dedik. Bütün çiçeklerimize yavaş ve e, e, bir şekilde Ee, ilaç, zirai ilaç kullanacağız arkadaşlar. Eğer böyle bir şey yapmayı isterseniz mümkünse dışarıya çıkmanızı tavsiye ederim. Bugün benim torunlarım yok. O nedenle ben içeride yapıyorum. Ee, yani sonuçta zirai ilaç. Ee, hava ile karışmasın diyerek çoğunlukla dışarıda yapıyorum. Dışarıda aşırı bir yağmur olduğu için bugün camlarımın hepsini açtım ve zirai bir ilaçla bunu ilaçlayacağız arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar ben zirai ilaç kullanmıyorum. Göstereyim. Çok çok darda kaldığımda bu ilaç çok iyi geliyor sevgili arkadaşlar. Onun için bunu kullanacağız. Ee, aşırı şekilde dağılmış. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Neredeyse dalların hepsine yayılmış. Bir de bunun özelliği kendisini kamufle edebiliyor sevgili arkadaşlar. Şöyle ben size göstermeye çalışıyorum ama bulanık kalıyor nedense. Heh. Şöyle baktığınızda bakın. Bakın. Bütün dallarında var. Çok yakınlaştırınca da kamera bozuyor sevgili arkadaşlar. Şunların hepsi bakın şöyle unlu bit. Şöyle hemen çiçeklerine falan zarar vermeden bakın çiçeğin hemen dibinde de var. Görüyor musunuz? Şöyle bakın. Hemen gösteriyorum. Bakın. Burada da var. Ee, buna müdahale etmediğimiz takdirde çiçekleri e, özünü emerek öldürüyor sevgili arkadaşlar. Mecburen buna müdahale etmemiz lazım. Ee, ve aniden bütün çiçeklerinizde de sıçrayabilir. Farkına varmazsınız. Dediğim gibi yumurtasını bırakır. Bir bakmışsınız iki hafta sonra bütün çiçeklerinizde var. Bu, biz bu riski almayalım diye bütün çiçeklerimize ilaç yapacağız bugün. İlaçlama yapacağız. E, önden tedbir almış olacağız yani. Çünkü diğer çiçeklere de bulaştığı takdirde çok zor geçiyor arkadaşlar. O nedenle e, yapmamız gerekiyor. Fazla yakından yapmamak şartıyla bunları püskürterek yok etmeye çalışacağız inşallah. Acaba bu unlu bit mi diye merak ettim. Şöyle bir bakalım. Yok, bu değilmiş. Bu şey perlit.
Ama çiçekler de beni korkutuyor yani. Yazıktır. Verdiğimiz bütün emek boşa gider. O nedenle bu bitkiyi getirdiğimizde de özellikle baktım. Bir hafta kadar da e, bütün çiçeklerden uzakta tuttum. Bir iki gün olmuştu yani. Daha e, diğer çiçeklerin yanına koyalı. Bir iki gün olmuştu. Bugün dikkatimi çekti. O nedenle mecburen bu çiçeğimizi ve diğer çiçeklerimizi ilaçlayacağız. Ee, sadece ve sadece unlu bir çok inatçı bir e, böcek olduğundan dolayı küçük bitkilere bulaştığında yıkasak da toprağını değiştirsek de bir şey fark etmiyor. Zaten bunları da yıkayamayız. Ama toprağını değiştirmeyi düşünüyorum. Toprağını değiştirmemiz lazım. E, yaprakların altında büyük ihtimal e, yuva yapmış ya da yumurtlamış olabilirler. O nedenle ilk önce bugün şeyimizi yapacağız, ilaçlamamızı yapacağız sevgili arkadaşlar. Daha sonra da e, şey yapacağız. E, toprağını değiştireceğiz, saksısını değiştireceğiz. Zaten bunun da saksısının değişme zamanı gelmişti diye düşünüyorum. Alttan kökleri çıkmış mı? Bakalım. Kökler de çıkmamış altından. Aslında durabilirmiş ama şimdi bu bahaneyle çiçeğimizin e, köklerini, pardon çiçeğimizin toprağını değiştirmemiz lazım. Çiçek de kendisi de rahatlar. Böylelikle de alttaki yapraklarına bakarız. Toprağın içerisindeki yumurtalar varsa onları da temizlemiş oluruz. Yaprakların aralarına detaylı olarak bakarız. Şimdi bu şekilde şöyle aralayarak bakmaya çalışıyorum. Yok gibi ama dediğim gibi bunun yumurtası o kadar küçük oluyor ki gözle görülmeyebiliyor. Yok diyebilmemiz için aradan bir iki haftanın geçmesi lazım sevgili arkadaşlar. Yani ben yok olabileceğine inanmıyorum. Çünkü bu öyle bir pislik bir böcek ki hemen her yere giriyor ve en kuytu köşelere saklanıyor. Şöyle eğer sizlerde de varsa kontrol edin bunu. Ee, daha sonra iki hafta sonra tekrar kontrol edin. Çiçeğiniz böyle küçük yapraklıysa, büyük yapraklıysa da fark etmez. Toprağını muhakkak değiştirin arkadaşlar. Toprak değiştirmeden olmuyor. Toprağın muhakkak değişmesi lazım. Ee, benim küçük medinelerimden birisine de düşmüştü. Toprağı değiştirdik. Yapraklarını döktü, çiçeğini döktü. Öylesine bir iğrenç bir bitki ki hepsine saldırdı. O nedenle e, sonunda kurtardık ama. Çok şükür kurtuldu. Bazı yaprakları düştü ama yine de çok şükür kurtuldu.
Şöyle göstereyim. Çok da güzel, çok böyle çıtı pıtı, çok güzel çiçekleri var. Böyle küçük lale gibi. Şöyle bakın. Çok güzel. O nedenle bu çiçeğimi kurtarmayı istiyorum ben. İnşallah kurtaracağız hayırlısıyla. Sevgili arkadaşlar, sizlerin de başına böyle olaylar geldiyse ne yaptığınızı, nasıl temizlediğinizi, hangi yollarla temizlediğinizi bana yorumlar bölümünden yazarak bilgi verirseniz çok çok sevinirim. Böylelikle bilmediklerimizi birbirimize aktarmış oluruz. Hani e, sirke ve e, Arap sabunuyla olan bir e, karışım var ama onu çok denedim ben sevgili arkadaşlar, doğal olsun diye. E, unlu bite hiç hiçbir şekilde etkisi olmadı. Küçük sineklerde falan oldu ama unlu bitte hiçbir etkisi olmadı. O nedenle mecburen zirai ilaç kullanacağız sevgili arkadaşlar. Bütün deneyimlerim sonucunda da bu ilaç çok çok iyi geldi. Onu da söylemek istiyorum. Bakın, unlu bitte benim yani faydalandığım en iyi ilaç bu oldu. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar, buraya kadar izleyip halen bana abone değilseniz lütfen abone olup zilinizi de açar mısınız? Bize destek olur musunuz lütfen? Aboneliklerimiz kesinlikle e, şey ücretli değildir. Tamamen bedavadır. E, bize destek olar, olursanız çok çok memnun oluruz. Desteklerinizi bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için, bize destek verdiğiniz için, bizi takip ettiğiniz için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, iyi günlerde kalın. Bol çiçekli günlerde kalın sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun.